Türk dünyasının kahraman kızı Ganire Hanım burada. Ganire Paşayeva. Allah rahmet etsin. Ömrünü Türk dünyası için harcadı ve genç yaşta da rahmetli oldu. Rahmetli olmadan bir hafta önce görüşmüştük. Gerçekten çok değerli fikirleri olan, Türk dünyasının her köşesine koşan, en ufak bir sorunu da kendi sorunu yapan bir hanım kardeşimizdi. Çok kahraman bir kızdı, öyle diyeyim. Allah gani gani rahmet etsin. Evet, Şehitler Kıyabanı'na geldik burada. Allah rahmet etsin, hepsi genç, rahmetli olanlarımız var. Polat Bey'in mezarına doğru gidiyorum ben şimdi. Evet, bunlar rahmetli olunca, bunlar şehit olunca ülke bağımsız oldu. İlk şehitlerimizden birisi Polat Heşimov. Bu rahmetli olduktan sonra Azerbaycan artık gerekeni yaptı. Kanı da yerde koymadı Polat Heşimov'un. Allah rahmet etsin.